Hepinize selamünaleyküm dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yeni kuşlarımız geldi. Tam 6 tane, 3 çift. Onlar için kısa bir video çekeceğim. Şöyle sıradan kuşları, yeni gelen kuşları gösterelim arkadaşlar. Erkekleri yerlerine koydum zaten. Şöyle mavi sparkla bir erkeğimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle güzel, iri vasıflı güzel bir erkek arkadaşlar. Burada yeşil spankla yine o vasıflarda, aynı vasıflarda bir erkeğimiz var arkadaşlar. Şöyle netlerse telefon. Netlemiyor ama. Burada da yine böyle güzel bir erkeğimiz var. Buraya tekledik arkadaşlar. Geleli kuşlar 2 gün falan oldu. Yine burada da bir tane sarı yüzlü yeşil bir erkeğimiz var. Bunu dövmüşler arkadaşlar. 2 gün falan diğer erkeklerle aynı kafeste kaldı. Diğer iki erkek bunu dövmüş biraz. Buna biraz burada ayrı bakıyorum. Kafasına yara falan var. El beslemesi yapıyorum o yüzden. Bunun da durumu bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunların eşleri var. Onlar da böyle küçük bir kafesteler. 2 gündür. Bunları da salmaya salacağız bugün. Videoyu çekerken salarım diye fazla uğraşmadım bunlarla açıkçası. Şöyle bir hem tutalım hem de hangisinin eşi gösterelim. Arkadaşlar şöyle bir albino DF'miz var. Bu mavinin eşi arkadaşlar. Mavi spantelin. Şöyle bir sarı yüz su yeşili tarzı bir kuşumuz var. Bu yeşil spantelin eşi arkadaşlar. Bu dişimizde. Şöyle bir albino kırmızı göz dişimiz var. Bu da yaralı erkeğin arkadaşlar. Dayak yiyen erkeğin. Bundan da arkadaşlar altında dün kağıdını değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi yiyorlar arkadaşlar kağıdı, yapacak bir şey yok. Böyle 3 adet yeni dişimiz geldi arkadaşlar.
3 tane de yeni erkek. Bakalım. Hem bunları eşleyeceğiz. Hem bu erkeğimizi eşleyeceğiz. Hem İskender'e eşleyeceğiz. Hem buradan eşleme yapacağız bu erkeklerden. Güzel bir eşleme videosu çekeceğiz bu videonun sonrasında. Bakalım nasıl olursa. Şöyle jumbo erkeğimizi de gösterelim. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sıhhatle kalın dostlar.